Sen geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Allah yardımcınız olsun. Bizim çocuklar dağ otuna gitmişti, pancar toplamaya. Orada kar yağdı, büyük bir kar yağdı. Bize telefon geldi. Arabamız yetişmiyordu. Sağ olsunlar AFAD, ambulanslar geldiler. Allah devletimize zeval vermesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize teşekkür ederim. Yetiştirdiniz. Yalnız bir kızımız düşmüş, ayağı kaymış. Kolundan biraz rahatsız oldu. Şimdi doktorlarımıza göstereceğiz. İnşallah bir şey yok. Yani sağ selamet getirdiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Geçmiş olsun.
Muhammed.